Ah duvarlar, cefakar duvarlar, dünyaya, hayata anlam katan, sıcaktan, soğuktan, tehlikeden koruyan, sefalete, sefahete şahit olan, saraylara, şatolara, barakalara kalkan olup, ser veren, sır vermeyen, sadık dost duvarlar. Acılara, ölümlere, kavgalara, ihanetlere ağlayan, düğünlerde, bayramlarda gülüp eğlenen, fikirleri büyütüp besleyen, mahremiyeti koruyan duvarlar. Yoksulun umuduna, başarının sırrına, inancın yüceliğine ortak olurken masallara, destanlara, savaşlara, barışlara konu olan oda duvarları, han duvarları, kale duvarları. Ah kapılar, kırılgan kapılar, ülkeleri birbirinden ayıran, bazen açık, bazen kapalı olan, umut için başvurulan, firarilere neden olan, bazen sevinçle, bazen hüzünle, hesapsız, umarsız, acımasızca kavgalarda çarpılan, yüzlere kapanan, hayallerin kanatlarını yakan, kırılgan, unutkan, mahcup kapılar. Solgun mevsimlerden yeşeren umutlara, sevda kervanı kalplere, camilere, cennete, cehenneme, ayrılıklara, kavuşmalara konu olan, bir çağ açıp bir çağ kapatan, ince, şeffaf, dokunaklı, tutkulu kapılar. Duvarlar ve kapılar, birbirine benzemeyen, birbirinden vazgeçmeyen, çarelere derman, vefalı, kara sevdalı, cefakar duvarlar, kırılgan kapılar.